Süaris! Süaris!
Dönmemiş Kosta.
Benden ilk bilekliği aldığında anlamıştım ama.
Süaris! Hadi gidelim.
Gitmeyelim bence, bekleyelim. Buraya gelecek nasıl olsa. Mis gibi arabam da var. Açarız klimayı.
Bence de bekleyelim.
Burada beklemenin hiçbir anlamı yok. Hadi gidelim.
Mantıklı aslında, kayıkhanede mi beklesek? Nasıl oraya inecekler?
Süha. Burası çok ayak altı be. Siz senin eve gidin, orada bekleyin.
Ya bana bakın, şu ileride bir kahvehane var, onun takıldığı. Ben oraya bakayım, siz geçin hadi.
Ben de geleyim.
Ya şimdi adam orada değilse kayıkhanede de kaçırmayalım adamı. Hadi geçin siz. Hadi. Hadi. Hadi.
Bana biraz daha bilgi vermen lazım.
Öyle kapıyı çalmadan falan giriliyor öyle. Öyle mi?
Benim Bora'dan özel iznim var. İstediğim gibi giriyorum.
Peki. Ne istiyorsun?
Bana biraz bilgi vermen lazım. Yunanistan'dan arkadaşım aradı. Bu Maya'yı araştırıyoruz. Faryalı için. Daha ayrı bildiğim başka bir bilgi var mı Maya ile ilgili?
Ne gibi?
Ya ne bileyim. Maya'yı diğer Mayalardan ayıran annesi, babası, soyadı, kardeşi bir şey.
Bir kız kardeşi vardı galiba. Neydi adı ya? Bu ne? Yana kim mu? Bir şey diyorlardı öyle. Yana kim diyorlardı galiba.
Anlat Yana. Faryalı'ya da anlat.
Faryalı, sen akıllı adamsın. Hiç öyle şey olur. Canavar mıyız bura biz? Bakmayan duysa kahrından olur. Doğmamış çocuğunun yasını tuttu 10 yıl. Daha yeni kendine geldi yavrum.
Nerede Maya?
Kendi hayatında, kendi düzeninde. Bir yalanla delirmeyin Faryalı. Bak Suha anlattı. Doğrusunu bilin diye kalktım geldim. Düşmüşsünüz bir yalanın peşine, sizi zapt edeyim dedim.
Yalan konuşuyorum.
Yalan söylemiyorum.
Kalbin yok mu senin be? He? Kardiya! Doğruyu söyle bana. Hadi. Pezmuto. Oğlum ne kalpsiz insanlarsınız siz be.
Ben doğru söylüyorum.
Stande diavolo. Herkes yalan söylüyor, siz mi doğru söylüyorsunuz? Ne teslimata. Görmüş. Asım. Görmüş seni ananla.
Yok öyle bir şey.
Ha getirem yüzleş.
Dedikodu. Küçük yer konuşurlar.
Ulan anan Asım'a kimi verdi? Kimin çocuğunu verdi anan Asım'a?
Bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Pezmuto. Ya Pezmuto! Ya Pezmuto! Konuş!
Faryalı tamam.
Karışma suya!
Tamam.
Konuş!
Ben bir şey bilmiyorum.
Buldu mu kadın birisi o?
Hastanedeyim, konuştum.
Ne dedi?
Ağlamaktan konuşamadı.
Ne dedi kadın?
Doğru vire, doğru. Maya'nın bir bebesi doğmuş senden. Herkesten saklamışlar. Hepimizden. Senden, benden, hepimizden. Geleceğim ben Bodrum'a. Sağlam dur vire, sağlam dur.
Çok gençtim. Sustum. Affet beni. Kardeşim ben olurum. Zaten yüzünü gördüğümüz yok. Haberini de alamaz oluruz. Affet beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.